Merhaba arkadaşlar. Bugün Powtoon ile animasyonlu sunumlar nasıl yapılabilir? Bunu anlatacağım size. Aslında Powtoon'la video sunumlar da gerçekleştirebilirsiniz. Animasyon sunumları da gerçekleştirebilirsiniz. Powtoon aslında çok eski Web2 araçlarından bir tanesi. Ancak kendini son zamanlarda tekrar yeniledi. Yenilediği için bir bakalım. İlk etapta powtoon.com isimli adrese gidiyoruz. Powtoon.com'a gittiğimizde karşımıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra ve tabi sign up for free diyor. Biz login diyerek giriş yapacağız. Dikkat ederseniz burada da zaten yazıyor. İster video ister presentation, yani sunum yapabiliyorsunuz. Login'e giriyoruz. Login'e girdikten sonra dikkat ederseniz burada Google'la, Facebook'la giriş. Ben tabii ki Google'la bir giriş yapmayı tercih ediyorum. Google'da herhangi bir hesapla bir giriş yapabiliyoruz. Şimdi Powtoon aslında çok güzel bir sunum aracı ama kötü yanı tabii ki bizler 3 dakikadan daha fazla sunum gerçekleştiremiyoruz burada. 3 dakikadan daha fazla sunum gerçekleştiremediğimiz gibi bunu indirme şansına da sahip değiliz. Fakat link olarak paylaşabiliyoruz. Veya gittiğimiz yerlerde internet varsa tabii ki bu sunumları orada da gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi kendisinin bize vermiş olduğu burada hazır şablonlar da mevcut. Ya da Blank Powtoon diye yazıyor. Blank Powtoon ya da Blank Powtoon diyelim. Bu boş bir sayfa açılması demektir. Ya da sizler daha önceden yapmış olduğunuz bir PowerPoint sunusu varsa o PowerPoint sunusunda buradan tıklayarak kendiniz yükleme yapabiliyorsunuz. Ben sizlere sıfırdan bir tanesi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi template denilen sayfaya gittiğimizde aslında bize kendisinin bizlere sunmuş olduğu hazır şablonları da buradan görebiliyoruz. Biz buradan istediğimiz zaman evet, burada gördüğünüz gibi onun hazır şablonları mevcut. Bu şablonlardan dilerseniz kullanabiliyorsunuz. Bakın Pro yazanları kullanamayız. Aklınızda bulunsun. Fakat Pro yazmayanlar varsa eğer Pro yazmayanları kullanabiliyoruz. Mesela burada bir tane Pro yazmayan var. Bunu çok rahat kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama şablon üzerinden de gidebiliriz ama benim tavsiyem bir şablon üzerinden gitmek yerine kesinlikle kendinizin bir tane oluşturması. Bu sebepten dolayı tekrar MyPowtoon sayfasına geliyorum. MyPowtoon sayfasına geldikten sonra Burada Blank Powtoon'a tıklıyorum. Blank Powtoon'a tıkladığımda da beni stüdyoya, yani artık sunumu yapacağım sayfaya götürüyor. Şimdi karşımıza 5 farklı kategori geliyor burada gördüğünüz gibi. Mesela burada Modern Edge veya Whiteboard veya Karton veya Infografik ya da Real, gerçek diyerek 5 farklı kategori veriyor. Ben bu kategorilere tıkladığım zaman da alt tarafta tabii ki daha fazla. Mesela bu kategorilerle ilgili şablonlara gitmek istiyorsanız bu şablonları da buradan görebiliyorsunuz. Her kategorinin kendi içerisinde kendi karakterleri mevcut. Bu karakterleri kullanabiliyorsunuz. Ama farklı bir kategoriye geçtiğinizde farklı bir kategorideki karakterleri de kullanabilirsiniz. Biz burada Modern Edge diyerek ilk etapta bu sayfaya bir bakalım. Şimdi buraya geldiğimizde dikkat ederseniz, şimdi şuradan hemen bir baş gösterelim. Aynı PowerPoint'teki gibi burada dikkat ederseniz sayfalar, ben blank dediğimde ikinci sayfayı, burada tıkladığımda birinci sayfa. Bu görmüş olduğumuz bizim sahne alanımız. Şimdi burada görmüş olduğumuz yerde bizim arkadaşlar hangi sunumun veya hangi resmin kaç saniye, hangi yazının kaç saniye kalacağını burada tek tek belirlediğimiz alan. Buradan tabii ki büyütebiliyoruz ya da buradan küçültebiliyoruz. %100'de kalması her zaman daha iyidir. Şimdi bu görmüş olduğunuz yerlerde de ana sayfa için sizlere önerilerde bulunuyor. Mesela örnek veriyorum, welcome demiş. Welcome'a geldim. Bakın burada pro yazanlar ücretlidir. Bunlara hiç girmiyoruz. Ama misal olarak ben bu şablonu kullanmak istiyorum. Mesela şu şablon hoş bir şablonmuş. Tıkladığım anda zaten şablon buraya gelir. Şablon buraya geldikten sonra ben bunu en başa alıp şöyle bir bak dediğimde bu şablonun nasıl göründüğünü de görebiliriz. Evet. Böyle bir şablon geliyor karşımıza. Tabii ki hemen şuradan birinci sayfaya gidelim. Otomatik direkt ikinci sayfaya atar, aklınızda bulunsun. Şimdi buraya geldiğinde şöyle bir dikkat edin. Text 2019-2020. Ben bunun üstüne tıklayıp iki kere tıkladığımda da buradan artık hemen kendi düzenlemelerimi çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Deneme diyelim veya şöyle yapalım. Web 2 araçları dedik. Tabii bunun boyutu şu anda çok büyük oldu. Boyut büyük olduğu için bu boyutu biraz ufaltalım. Şuradan şöyle biraz aşağı çektiğimizde veya şuradan yazalım kendimiz. Kaç olsun? İşte 42 olsun. 42 olduğunda 60. 60 gayet iyi görünüyor. Aynen öyle. Web 2 araçları hemen şuraya yapalım. Gururla sunar dedik. Ben burada tabii ki kendi şablonlarımı oluşturdum. Şablonlarımı oluşturduğum için hemen bir bakalım artık sıfıra doğru bir gidelim. Neler olacak bir görelim.
2020 Web2 araçları gururla sunar dedi. Yani bu şablonu da biz buradan dediğim gibi kullanabiliyoruz. İkinci sayfaya geçtiğimizde de dönüp ikinci bir şablonu tabii ki mesela bu introdan değil de işte dönüp alt tarafta başka bir intro üzerinden de misal olarak buradan ikinci bir sayfa. Buralarda misal olarak dikkat ederseniz yok proları alamıyoruz dediğim gibi. Pro olmayanlara bakıyoruz burada. Misal olarak bunu hadi alalım. Burada da işte bir add text demiş. Hemen üstünde direkt değişiklik yaparak yapabiliriz bunları. Tabii ki biz birinci amacımız aslında bunun bu şekilde olması değil. Ben hemen buradan şuradan delete slide dediğimde sayfayı sildim. Şuraya da dönüp tekrardan hemen add blank slide, boş bir slide ekle. Şunu da tekrar silelim. Delete slide diye. Evet, karşımızda bomboş bir şablon var şimdi. Şimdi bizim bu yan tarafımızda dikkat ederseniz artık şu görmüş olduğunuz menüde background. Ben buradan arka planları oradan hazır ücretsiz resimler üzerinden de mesela seçebilirim. Ben tabii ki burada bir arama da yapabilirim. Mesela car diye bir arama yapalım. Veya project diyelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Var mıymış? Project diye arama yaptığımda karşıma tabii ki projeyle alakalı farklı farklı, tabii onun bize sunmuş olduğu resimler geliyor. Ben örnek veriyorum, bakın stok foto üzerinden de alabiliyorsunuz ama bunlar tabii ki ücretli olanlar biliyorsunuz. Fakat şurada tekrardan dönüp project dediğimde misal olarak evet buradan güzel bir şablon verdi bize. Ya da arkadaşlar ben hiç bunlara bakmam. Burada My Media diyor. My Media'ya tıkladığımda şuradan şöyle Add Media dediğimde bana buradan kendi resimlerimi yükleme imkanı da veriyor. Ben dönüp kendi resmimi yükle dedim. Evet. Buraya benim kendi resmimi yükledi. Ben kendi resmimi de buradan alabilirim. Bunların kaldırılmasını istiyorsam da çarpı tıklayıp tekrardan bunları buradan silebiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sildik bunları. Yes, remove. Ama ben kalkıp misal olarak Google üzerinde şöyle animated background dediğimde ve buradan görsellere gelip <coughs> bu görseller üzerinde de beğendiğim herhangi bir resmi buradan seçerek mesela Nasıl bir resim? Evet, bu resmi diyelim ki beğendik. Resme sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Resmi farklı kaydet dedikten sonra masa üstüne bunu atıyorum. Masa üstüne attıktan sonra ben tekrar buradan gelip Add Media deyip kendi masa üstümdeki o seçmiş olduğum resmi de şuradan hemen alıp arka plan olarak buraya bindirebiliyorum gördüğünüz gibi. Ya da arka planı şöyle, pardon, özür dilerim, şöyle delete deyip, pardon, add blank slide deyip tekrardan, yani arka planı tekrardan silmiş oldum burada. Şimdi arka planımız bembeyaz kalsın istiyoruz biz. Bunları görmüş olun diye anlatıyorum. Şuradan bir slide açıp şunu bir tıklayıp şunu da bir delete diyelim. Evet. Arka planımız komple bembeyaz. Şimdi buradan bir background çekip alabiliriz dediğim gibi. Sadece renk olarak background da alabiliriz bakın. Bunu söylemeden geçmeyelim. Sadece renk olarak da bir background alma şansına sahibiz. Şimdi burada T olanlar aslında yine yazılar. Ben mesela buradan add title dediğim zaman hemen şuradan Web 2 araçları diyerek şurayı da sağa sola çekerek, yani aslında Word ile PowerPoint karışımı çok rahat bir şey. Buradan da tabii renklerini yine oynayabilirim istediğim gibi. Beyaza döndürelim. Evet, Web 2 araçları diye tepeye yazdık. Şimdi burada bizim karakterlerimiz mevcut. Bakın. Şimdi burada Pro yazanlar maalesef kullanamıyoruz dikkat ederseniz. Ama şurada Pro yazmayanlar Work Life Icon mesela free demiş. Burada Office free demiş. Buradaki karakterleri kullanabiliyoruz. Şimdi bu karakterlerin bir de şöyle bir özelliği var. Bu karakterin üstüne geldiğim zaman bu karakterlerin farklı farklı karakterlerini de veriyor bize. İşte merhaba derken, mutluyken, bir fikri varken, yazı yazarken. Misal olarak bir merhaba tıklayalım. Bunu aldık. Hemen şuraya koyduk. Şimdi dikkat ederseniz ben bunu buraya koyduğum anda burada, şimdi önce şu yazımıza bakalım. Yazımız birinci saniyede başlıyor. 10. saniyeye kadar gidiyor. Karakterimiz de 1,5 saniyede başlıyor. Biz şöyle ikinci saniyede başlamasını istiyoruz. Diyoruz ki 7. saniyeye kadar gitsin. Bakın buradan sürükle bırak yöntemiyle yapıyorum. Bu şu anlama geliyor. 7. saniyede bu karakterimiz bizim kaybolacak. Bizim bu karakterimiz kaybolacak. Ben bu karakteri tabii ki büyütebilirim. Bunun haricinde bakın burada farklı farklı özellikleri var. Yani burada ben bunu merhaba demek yerine mutlu bir şekilde dönüştürebilirim. Karakterimizi sağa sola döndürebilirim. Yani bu tarz özelliklerimiz de mevcut. Şimdi bu karakterimiz bizim 7. saniyede buraya geldi. Peki ben misal olarak şuradan hemen Şöyle bir saniye. Şöyle şeye geldim. Tekrar yazıya geldim. Bakın text konuşma baloncukları. Ben bu konuşma baloncuklarından şuradan add text'i tıkladım. Şöyle bir aldım. Evet. Ama bunu biraz daha yaygın almam lazım. Şimdi üstüne tıkladım. Delete'e bastığımda siliyor. Bunu biraz daha, şu daha mantıklı. Çünkü karakterin ağzına denk getirmek gerekiyor. Nasılsınız diyelim. Soru işaretimizi atalım. Şöyle tıkladık. Şunu da azıcık büyüttüğümüzde o onun içine, şuradan da şöyle bir büyüttüğümüzde onun içerisine zaten oturacaktır. Nasılsınız dedi. Şimdi bu yazımız bizim, bu daha doğrusu şunun hepsi beraber kaçıncı? 5. saniyede gelecek. 10. saniyeye kadar kalacak. Ama bizim karakterimiz 7. saniyede kayboluyor. Öyleyse dengeleyelim. Bunu da 10. saniyeye getirelim. 10. saniyeye kadar kalsın. Şu şöyle yazı karakterimiz de 9,5. saniyede bitsin. Şimdi bir bakalım tam olarak ne yapmışız. Şuradan aldık bunu, en başa getirdik. Bir izleyelim. Evet. Karakterimiz geldi. Nasılsınız dedi. Ve 9. saniyede gitti. O da gitti. Güzel. Şimdi burada artık biz yapacağımızı yaptık. Yani şurada bizim Webpik araçları geliyor. Burada diğer karakterimiz geliyor dikkat ederseniz. Burada da yazımız geliyor ve hepsi en sonuna kadar gidiyor. Peki ben misal olarak şu karakterin buraya geldiği zaman, tamam mı? Karakter buraya geldiği zaman dikkat ederseniz yandan böyle süzülerek gelmişti. Ben bu yandan süzülerek gelmesini biraz daha değiştirmek istiyorum. Bakın şurada Right Enter Effect diyor. Şuna tıkladığımda buradan o oka tıkladığımda buradan farklı farklı çıkış efektleri geliyor, görüyorsunuz. Add Hand dediğimde de aslında el efektleri geliyor. Mesela ben bir Add Hand diyeyim. Ha, ben burada müzik de ekleyebilirim tabii ki onun gelişiyle beraber. Onun hazır müzikleri vardır. O müziği de eklemiş olalım buraya. Şuradan müziğimizi. Evet. Bir saniye. Şöyle bir gelelim. Evet. Burada normal efekt müziklerini vermiş. Bu efekt müziklerini de kullanabiliriz. Şöyle kullanalım. Şimdi tekrar bir baştan başlayalım.
Evet. Şimdi farkında mısınız? Karakterimiz elle geldi. Şimdi burada elle geldi. Biz buradan hemen dedik ki bu elle gelsin. Çıkışta da biz bunun tekrar elle çıkmasını istiyoruz. Elle çıkış yapsın. Bir bakalım şimdi ne olacak. Şöyle bir sıfır attık. Bakalım. Elle geldi. Nasılsınız dedi. Elle de geri gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi birinci sahnemiz tamam. Geldik ikinci sahnemize. İkinci sahnemizde de artık bakın ben yine aynı karakteri istediğim gibi kullanabilirim. Şuraya aldım. Şu karakterin üstüne geldiğimde de bu karakteri delete yaptığımda gidiyor. Tabi bunun arka planını hemen biz tekrardan farklı bir renge büründürelim. Mesela sarı olsun bu defa veya turuncu olsun. Aynen. İlkinde maviydi, ikincide turuncuydu. Şimdi bir bakalım bunun yürüme efekti var mı? Bir görelim. Thinking Angry. Evet, bunda bir yürüme efekti şu anda görünmüyor. Yürüme efekti olan var mı? Diğerlerine bir bakalım. Bunda da yok. Burada da yok. Önceden bunlarda yürüme efektleri falan da oluyordu arkadaşlar. Ama o yürüme efektlerini tabii biraz ücretli yapmışlar gördüğüm kadarıyla. Yani o sebepten dolayı şu anda bunları kullanamıyoruz. Şimdi ikinciye geldik. Yine ben buradan tuttum. Tekrardan bir konuşma baloncuğu alayım. Şuradan bir konuşma baloncuğu. Ha bu arada ben konuşma baloncuğu alıyorum ama sizler çok daha farklı şeyler de alabilirsiniz tabii ki. Mesela bu alt tarafta infografikler. Bakın burada hazır infografikler var. Mesela buradan bir infografik aldık. Şuraya ekledik. Bu infografiklerin içerisindeki resimleri siz kendiniz de değiştirebilirsiniz. Farklı farklı oynayabilirsiniz onun resimleriyle. Ya da burada kilitli. Şuradan bir bakalım. Mesela burada farklı efektler A'dan B'ye gelsin gibi farklı farklı şeyler de var. Bunun üzerine link verebiliriz. Yani kalkıp da üzerine geldiği zaman link tıklanabilir. Buradan tabii ki bunların tamamını kendiniz buraya yerleştirebilirsiniz. Buradan diyelim ki böyle bir infografik yaptık. Çok önemsemeyelim. Şuradan bunun şu birincisi, evet, birincisi bir buradan geldi. Bir dakika. Evet. Şunun tamamını alalım şimdi. Bu burada gelmiş. Ben diyorum ki bu burada gelmesin. Bunu şöyle biraz Daha ön tarafa alalım. 2'yi alalım. 2 numara gelsin. Şu 2 numarayı komple alalım. 2 numara 3. saniyede gelsin. 3 numarayı alalım. 3 numara burada gelsin. Öyle bir denemek amacıyla. Şimdi baktığımızda şöyle bir bakalım. Evet. Bakın, dikkat ederseniz artık ne yapıyor? Sırayla tek tek geliyor. Sonra içleri şekilleniyor. Yani çok uzatmamak adına bunları göstermek için sadece gösteriyorum size. Şimdi buraya kadar geldik. Misal olarak ben burada artık diyorum ki illaki bir text yazmak yerine ben burada biraz daha farklı bir şey kullanayım. Mesela burada böyle bir yazı kullanmak istiyorum. Yazımızı aldım. Üzerinde tabii ki yine değişikliği yapıyorum. Grafiğimiz diyelim. Yazı karakterini biraz ufaltalım. Evet. Oturdu. Bunu da çok değiştirmeye gerek yok. Şimdi gelelim, burada mesela daha farklı şeyler var. Şuradan gelelim. İkonlar diyelim. Mesela burada bir bilgisayar ekranının gelmesini istiyorsanız, örnek veriyorum. Şuradan bir bilgisayar ekranı aldık. Şimdi bu burada. Bakın, bilgisayar ekranı burada. Ben bunu sağ tıklayıp Bring to front dediğimde arkaya götür. Bir kere daha dönüyorum. Bring to front diye. Bir dakika. Şunu pardon, send to back diyelim. Evet. Şimdi bu artık arkaya gitti. Ben bunu şuradan şöyle biraz büyütürsem sanki bu bilgisayar ekranının içerisindeymiş gibi bir görüntü verebilirim. Şuradaki benim yazımı da buradan alıp buraya koyup şuradaki diğer grafikleri de delete diyerek silebiliriz. Evet. Grafiğimiz dedik. Şimdi tek tek bir şuna bir bakalım. Bu buradan gelmiş. Hayır, bu buradan gelmesin. Biz bunu diyoruz ki işte birinci saniyeden gelsin. Haydi bir inceleyelim bakalım. Şimdi ne olacak? Heh. Geldi. Tek tek şekillendi. Tak diye 1, 2, 3, 4, 5 grafiğimiz diye karşımıza çıktı. Şimdi burada aynı şekilde bizim tabii ki farklı farklı yine şekillerimiz var. Biz bu şekilleri de kullanabiliyoruz. Grafik, hani bu karedir, üçgendir, dikdörtgendir falan, bunların tamamını kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir resim almak istediğimiz zaman yine Images bölümünden buradan alabiliyoruz. Bir video eklemek istersek bakın videolarımızı buradan ekleyebiliyoruz. Ben buradan yine bir video ekleyebiliyorum. Bakın, Add video dedim. Buradan gelip upload diyebilirim. Upload diyerek hemen buradan bir videom nerede var benim? Mesela şurada basit kısa bir video alalım. Bir butterfly.
Evet. Video bilgisayarınızda olması lazım. Aklınızda bulunsun. O sebepten dolayı bilgisayardan bunu çekip alıyoruz. Bilgisayarımızdan aldık. Buraya bir video yükledik. Şimdi burada videomuz duruyor. Dikkat ederseniz. Şimdi bunu buradan çıkaralım. Üçüncüye ekleyelim bu videoyu da. Yine buradan bir şekil alalım. Bir bilgisayar şekli alalım. Bu defa ne olsun? Şöyle şu laptopu alalım. Bunu biraz büyütelim. Biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi tekrardan video bölümüne gelelim. Videomuzu tıkladığımızda videomuz burada karşımıza çıktı. Pencere içinde pencere demiş. Ben buradan bu videoyu şöyle bir... Ha, bu videonun tamamını oraya mı aldı? Bir saniye bir bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet, buradan kapattık. Bir izlememiz gerekiyor bunu. Bir bakalım. Ha, pardon. Evet. Videoyu komple direkt arka plana aldı. Ben tabii ki bu durumda şu karakteri kaldırmam lazım. Evet, videoyu komple bunun içerisine aldı. Şimdi bunun içerisine aldığı için ben artık bunun üzerine bir karakterimi tekrar atayım. Şöyle. Ne yapalım? Düşünceli olsun. Şunu bir kaldıralım buradan. Evet. Buna bakarak biraz düşünsün. Heh. Şimdi bunu da yaptık. Şu alt tarafta dikkat ederseniz müzik var. Kendi müzikleri de var. Bunun haricinde siz de yine My Music diyerek veya kendi sesinizi de buradan kaydedebilirsiniz. Evet. Buradan record dediğimizde kendi sesimizi de buradan kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kayıt da yapabiliyoruz. Şimdi Spezials diye yeni bir bölüm getirmişler. Bu Spezials da aslında sanırım özel günlerin şeyleri var. Mesela kış ayına denk geldiğimizde burada bize farklı farklı karakterler de veriyor gördüğünüz gibi. Misal olarak Noel Baba karakterine bir bakalım. Evet, bak mesela yürüyen bir Noel Baba karakterimiz var burada. Bu iyiymiş. Şuradan bir blank yapalım. Şu yürüyen Noel Baba karakterimizi bir oraya koyalım. Evet, şimdi bunu buraya ortaya koyduk. Ortaya koyduktan sonra arkadaşlar buradan giriş yaptık. Tamam mı?
Giriş yaptık ama buradan da çıkışını da yine aynı yöne doğru verdik ki bir de burada evet animasyon bölüm vardı. Şu animasyona tıklayıp eğer ben 5 saniye dersem sadece 5 saniye hareket ediyor. Tamam mı? Fakat play in loop dediğimde, yani oynamaya devam et dediğimde o sürekli olarak oynamaya devam ediyor. Tabi bu şekilde bir ayarlama yaptıktan sonra bir bakalım ne olacak. Ha böyle milim milim gelmesi, bu bir animasyon programı olmadığı için direkt olarak milim milim gelmesini zaten bekleyemeyiz. Gelmiyor da. Bakın nasıl geliyor. Evet, hızlı bir şekilde geldi. Orada yürüyor. Yürüyor, yürüyor ve artık 9. 10. saniyeden sonra da bu oradan çıkış yapıp gidiyor. Bu şekilde bir sahne şekline bürünüyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bir ton ayar var. Tabii ki sizler de bunu yapabilirsiniz. En son olarak biz mesela bunu ne yaptık? İşte Web2 aracıları diye artık adını yazdık. Şimdi şuradan Edit moda tıkladığımda da aslında bunun en baştan en sona kadar nasıl göründüğünü buradan izleyebiliyoruz. Web2 araçları geldi. Tabii biz çok fazla bir şey yapmadık. Yani sizler bunu oynayarak daha da uzatabilirsiniz. Daha da farklılaştırabilirsiniz. Biz birkaç tane özelliğini gösterdik. Oynayarak bunları yapması çok zor değil. Bu arada bozulacak diye hiçbir şekilde korkmayın. Çünkü bozulma ihtimali hiçbir şekilde yok. Evet. Noel Baba da kalktı, üzerine geldi. Videomuz tabii ki kısa süreli olduğu için direkt oradan şey yapmadı. Şimdi arkadaşlar biz bunu tabii ki indirme şansına sahip değiliz. Bu sebepten dolayı şuradan Preview and Export buraya tıklıyoruz. Preview and Export'a tıkladıktan sonra bizim artık nasıl göründüğünü buradan göreceğiz. Şuradan Export'a bir tıklayalım. Karşımıza bu şekilde geliyor. Bakın PDF olarak indirebiliyoruz. PowerPoint olarak indirebiliyoruz. Ya da Create işte tek başına bir Powtoon'da bir create yapmamızı söylüyor. Yaptık. Ben hemen buradan kategorisini belirledim. İşte education dedim. Public mutlaka olmak zorunda. Ve ben buradan tabii ki bulunmasını istediğim kelimeler varsa onu da buradan yazabilirim. Bu çok önemli değil. Next diyoruz. Bakın HD quality bize 720p'ye kadar aslında izin veriyor gördüğünüz gibi. Standart 480'e kadar da buradan indirebiliyoruz. 780 export diyelim ve export dedikten sonra bana buradan hemen çıkardığı sunumumu buraya verdi. Şimdi sunumu buraya verdikten sonra arkadaşlar tabii ki ben bunu ne yapamıyorum? İndiremiyorum. İndiremediğim için bu biraz direkt resim olarak görünüyor. Şuradan tıkladığımda bakın resmi farklı kaydediyor. Yani görme şansım yok. Bunun yerine yapabileceğimiz en güzel şey şu. Biz dönüp bunu buradan copy URL Sayfasını kopyala, yapıştır ve git dediğimizde bakın direkt Powtoon bizi bu sayfaya getirdi. Tabii ben şu anda edit görüyorum ama siz göremezsiniz bu editi. Ya da bakın şurada aşağıda dikkat ederseniz embed diyor. Embed dediğimde şu görmüş olduğunuz kodu da web sayfanıza koyduğunuzda, web sayfanıza yerleştirdiğinizde direkt olarak siz söyleyin, bu eklemiş olduğunuz web sitesi üzerinde de oynamaya başlayacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Çok eğlenceli, çok güzel bir araç. Umarım faydalı olur. Bir sonraki sunuda görüşmek dileğiyle diyelim. İyi akşamlar.